Merhaba arkadaşlar. Hedefim Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. yedinci sınıflar birinci dönem ikinci sınavı hazırlık sorularıyla karşınızdayız. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Eksi on sekiz eksi artı beş işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar parantez içerisinin önünde eksi ifade varsa bu bundan çarpılıyor. Eksi on sekiz eksi beş olarak görüyoruz bunu. Eksi on sekiz eksi beş eksi yirmi üç. D şıkkı. İkinci soru. Eksi yedi artı eksi beş işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Eksi yedi, bunu da eksi beş olarak görüyoruz arkadaşlar. Eksi yedi eksi beş birbiriyle toplanıyor, ikisi de eksi olduğu için. Eksi on iki. Üçüncü soru. beş bölü üç eksi bir bölü iki işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şuradaki kesirli ifadelerdeki çıkarma işlemini yapalım. Gizli bir paydası var bunun. iki bölü üç yukarısı. Şurası iki bölü üç arkadaşlar. iki bölü üç aşağıyı ters çevirip çarpıyoruz. Çarpı bir bölü iki eşittir. iki bölü altı. Şıklarda yok. Sadeleştiriyoruz. Her iki tarafı ikiye böl. bir bölü üç. A şıkkı. Ve dördüncü soru en çok karıştırılan konulardan biri. Aslında çok kolay bir konu. Sayma pulları arkadaşlar. Sayma pullarında çıkarma toplama işlemi. Evet. Önemli bir tüyo. İlk gördüğünüz sayma pulhanesi e, ilk rakamı vermekte. Artı dört. Hemen şu, şu, şu elenebilir. C şıkkı denilebilir. Devam ettirelim. İlk gördüğümüzü hemen ilk sayıyı belirleyeceğiz. Eksi olsaydı hepsi eksi dört diyecektik. Artı dört. Evet, şurada artı eksi ifadeler verilmiş. Bakın arkadaşlar yan yana. Bu sıfıra eşitti. Hiçbir şekilde etkilemiyordu sayma pulunu. Buradan iki tane eksi çıkarılmış. Önce eklenmiş iki tane sıfır. Daha sonra iki tane eksili ifade çıkarılınca sonuç artı altı olmuş. C şıkkında da göreceğimiz için göreceğimiz gibi dört eksi ile eksi çarpılınca artı oluyor. dört artı iki eşittir artı altı arkadaşlar. Evet, C şıkkı. Devam ediyoruz. Beşinci soru. Çarpma işlemi eksi ile eksi ifadenin çarpımı neydi arkadaşlar? Artı. dört çarpı sekiz otuz iki.
Bir diğer soru, işlem önceliği ile alakalı bir soru. Önce bölme işlemi. Eksi altmış bölü üç, şurası eksi yirmi arkadaşlar. Eksi dört daha, eksi yirmi dört. Evet, D şıkkı. Bir diğer soru arkadaşlar. Bu arada soruları durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra cevapları kontrol edersiniz. Evet, hangi sayının dört katının üç eksiği on yedidir? Hemen tersten gidiyoruz. on yediyi üç ile topla yirmi. dört katı diyor. dörde böl beş. D şıkkı arkadaşlar. sekizinci soru. Kuralı iki x artı yedi olan bir sayı örüntüsünün üçüncü adımındaki, üçüncü adım dediği için hemen x'in yerine üç yaz. iki kere üç altı artı yedi on üç arkadaşlar. Bir diğer soru. Eksi üç üzeri dört işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şurada önemli bir kural var. Parantez içerisindeki eksi bir ifadenin üssü çift sayı ise sonuç artı olur. Tek sayı ise sonuç eksi olur. Şundan dolayı eksi üçü dört kere yan yana çarp demek bu. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç. Eksi üç ile eksi üç çarpıyoruz arkadaşlar, artı dokuz. Çarpıyoruz. Eksi yirmi yedi. Çarpıyoruz. Eksi ile eksiyi çarptığımız için artı seksen bir arkadaşlar. Evet, D şıkkı. Şurası tek ifade olsaydı, tek sayı olsaydı bir, üç, beş, yedi sonucumuz eksi olacaktı. Evet, onuncu soru. Şimdi burada da aynı şeyi görebiliriz. Eksi bir üzeri doksan altı çift sayı. Burası artı bir arkadaşlar. Şurası artı bir. Evet, eksi bir üzeri yüz doksan yedi tek bir sayı. Burası eksi bir. Artı bir eksi bir birbirini götürdü sıfır. Şuna bakacağız artık. Eksi bir üzeri yüz doksan sekiz çift sayı olduğu için artı bir. Fakat önünde eksi ifade olduğu için ee, B şıkkı arkadaşlar. Eksi bir. Bakın şurası artı olarak çıkıyor ama önünde eksi olduğu için cevap B şıkkı. Evet, on birinci soru. Bir sayının üç katı yirmi birdir. Bir sayı dediğimiz X olabilir, Y olabilir, Z olabilir, A dahi olabilir. Bilinmeyen bir sayı. üç katı. A'nın üç katı yirmi birmiş. B şıkkı arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçiyoruz. yetmiş iki sayısının altıda beşi aşağıdakilerden hangisidir? altıya bölünüp beş ile çarpılacak. altıya böl on iki, beş ile çarp altmış. dört x eksi on iki eşittir sıfır denklemini sağlayan x'in değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, hemen bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. on ikiyi o tarafa attık, artı on iki. Daha sonraki işlem dört, e, x eşittir çarpım halinde on ikinin altına bölüm olarak geçer. on iki bölü dört, o da eşittir üç. C şıkkı arkadaşlar. on dördüncü soru. yedi bölü on aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bir sayıyı onla, yüzle, binle çarpmak sağına sıfır atmak. onla, yüzle, binle bölmek ise soluna sıfır ve virgül şeklinde gider arkadaşlar. yedi bölü on. yedi bölü on. Hemen şuraya sıfır nokta yedi, bir virgül atılıp sıfır konuluyor. A şıkkı arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. sıfır nokta binde sekiz aşağıdakilerden hangisine eşittir? sıfır virgül binde sekiz. on, onda olsaydı şöyle, yüzde olsaydı şöyle, sekiz şurada olduğu için binde sekiz. Şöyle yazabiliyoruz. sekiz bölü bin. Evet, şıklarda yok. Hemen sadeleştiriyoruz. sekize böl, sekize böl. bir bölü bini sekize bölersek arkadaşlar yüz yirmi beş. Evet, A şıkkı. Bir diğer soru. yedi x eksi iki artı beş x artı üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şu arada artı olduğu için e, çarpım halinde değil, direkt parantezleri kaldırabiliyoruz. yedi x, beş x daha on iki x, eksi iki artı üç artı bir. on iki x artı bir arkadaşlar, A şıkkı. Evet, bir diğer sorumuz. X artı iki çarpı x artı üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şu ikiyi hem şundan hem şundan ayrı ayrı çarpacağız arkadaşlar. iki çarpı x iki x, iki çarpı üç iki x artı altı. B şıkkı arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. bir bölü dört eksi dört bölü beş işleminin sonucu. Payda eşitliyoruz. Hemen şuraya beş, şuraya dört. Şu hale geliyor. beş eksi on altı. beş eksi on altı bölü yirmi eşittir. beş eksi on altı ne yaptı arkadaşlar? on bir bölü yirmi. Fakat nasıl on bir bölü yirmi? Eksi on bir bölü yirmi. A şıkkı arkadaşlar. Evet, on dokuzuncu soru. Eksi iki bölü üç çarpı dokuz bölü sekiz. Bir kere eksi ile artıyı çarptığımız için işlemin sonucu arkadaşlar eksi olacak.
Eksi olacak. iki ile dokuzu çarp on sekiz bölü üç ile sekizi çarp yirmi dört. Şıklarda yok. Hemen her iki tarafı kaça bölelim? altıya bölünebilir. altıya böl. üç kere altı on sekiz. üç bölü, tabi şuraya eksi koyuyoruz. üç bölü yirmi dördü altıya böl. E, dört. üç bölü dört. D şıkkı arkadaşlar. Bir diğer soru. iki x artı on iki eşittir beş x denklemini sağlayan x'in değeri. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. on iki burada kalsın. Eşittir beş x eksi on iki x. Şu hale geldi. on iki eşittir üç x. Her iki tarafı üçe bölelim. Evet, şu üç şunu götürdü. X eşittir dört arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Düzenli ve disiplinli çalışmayı bırakmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.